Donanım günündesiniz ve bu videomuzda Redmi 12 akıllı telefon ile karşınızdayız. Bu ürün uygun fiyatlı Android telefonlara güncel örneklerden bir tanesi. Android 13 işletim sistemine sahip olan telefon bünyesinde pek çok özellik barındırıyor. Şimdi detaylara birlikte bakalım. Redmi 12 8.17 mm kalınlıkta ve 198,5 gram ağırlıkta. Ürünün tasarım detaylarına baktığımızda düz ekranlı bir telefon olduğunu söyleyelim. Çerçeve metal olarak hazırlanmış ve arka tarafta da cam yüzey dikkatlerden kaçmıyor. Dolayısıyla ürün güzel bir tasarıma sahip ve 3 farklı renk seçeneğiyle geliyor. Bunlar gece siyahı, gök mavisi ve kutup gümüşü. Redmi 12 aynı zamanda IP53 su sıçramalarına karşı dayanıklılık sertifikasına da sahip. Dolayısıyla hafif yağmurlu havalarda telefonu kullanıyorken endişe etmenize gerek yok. Telefonumuz 6.79 inç değerde ekrana sahip. Bu ekran Full HD Plus çözünürlük sunuyor. Son yıllara baktığımızda ekran tazeleme değerlerinin pek çok telefonda önemli bir detay haline aldığını görüyoruz. Dolayısıyla Redmi 12'de 90 Hz tazeleme değerine sahip, böylelikle net ve akıcı detaylar sunabiliyor. 550 nite kadar parlaklık değeri sağlayabilen cihaz aynı zamanda okuma moduna da sahip. Deneyimlerimiz itibariyle şunu söylemekte fayda var ki ürün özellikle iç mekanda çok iyi bir görüntüleme kalitesine sahip. En ufak dokunuşlarla dahi rahatlıkla yol alabiliyorsunuz. Redmi 12 MediaTek'in Helio G88 chipsetiyle geliyor. Bu chipsette 2 GHz çalışma değerine erişebilen işlemci çekirdekleri bulunmakta. Buna 128 GB dahili depolama faktörleri eşlik ediyor. İsterseniz microSD kart ile hafızayı artırma şansınız da mevcut. Android 13 işletim sistemli telefonumuz kullanımı kolay, akıcı bir arayüze sahip. Zaten son yıllarda çıkan telefonlarda artık hiçbir sorunla neredeyse karşılaşmıyoruz. Hepsinin kullanımı kolay, akıcı arayüzleri olduğunu görüyoruz. Redmi 12'de bu aileye dahil olan ürünlerden bir tanesi. Daha evvel bir Redmi telefon kullanmamış olsanız dahi birkaç dakika içinde arayüze alışacağınızı düşünüyoruz. Peki ürünün oyun çalıştırma performansı nasıl? Bu üründe Call of Duty gibi iyi grafiklere sahip bir oyunu basic olarak, yani yüksek grafik modunu aktifleştirmeden akıcı detaylarla oynayabildik ve uzun süreli deneyimlerde cihazda aşırı ısınma faktörüyle karşılaşmadık. Bu da sevindirici bir detay. Zira pek çok oyuncu görsel kaliteye değil de akıcı detaylara önem veriyor ve bu bağlamda Redmi 12'nin iyi iş çıkardığını söyleyebiliriz.
Taking the lead. Enemy in sight. Enemy down. Killer drone ready. Enemy contact.
I got shot!
Hunter killer drone deployed.
Enemy contact. Tango down.
Predator missile on standby.
Enemy down.
Predator missile inbound.
Targets in sight. Enemy down.
Objective almost complete. Keep it up.
Enemy contact.
UAV recon standing by. Repeat, UAV recon is standing by. UAV online.
Gelelim kameralara. Telefonumuzun arka tarafında üçlü kamera sistemi var. 50 artı 8 artı 2 megapiksel olmak üzere. Basic temel modda makro ve ultra geniş açı kamera çözümleriyle çekimler yapabilirsiniz. Tabii ki favori kameramız 50 megapiksellik ana kamera, f1.8 açıklık değeri var ve özellikle gün ışığında fotoğrafçılık tarafında tatmin edici sonuçlar verdiğini söyleyebiliriz. Ön kameramızda 8 megapiksel değerde, tıpkı arka kamera gibi bu kamerada iyi ışıklı ortamlarda güzel sonuçlar verebiliyor. Hem ön hem de arka kameranın video tarafında da 1080p 30 fps çekim seçeneği sunduğunu söyleyebiliriz. Dolayısıyla kameralar özellikle gün ışığında fotoğrafçılık tarafında sizi mutlu edecektir diye düşünüyoruz.
Redmi 12 Bluetooth 5.3 gibi güncel kablosuz bağlantı teknolojilerine sahip. Böylelikle kablosuz kulaklıklarınızı rahatlıkla bağlayabilirsiniz. Kablolu kulaklık kullanmak istiyorsanız eğer telefonun 3.5 mm'lik kulaklık girişi de var. Biliyorsunuz artık çoğu modelde bu detayı göremiyoruz. Redmi 12'de ise var. Niye var? Çünkü FM radyo da bulunuyor dahili olarak ki ülkemizde radyo kullanımı hala çok yaygın. Dolayısıyla bu noktada da ürün sizi tatmin edecektir. Tabii tüm bu detayları rahatlıkla kullanabilmek için iyi bir pil ömrü gerekiyor. İyi bir pil kapasitesi gerekiyor. Ürünümüzün 5000 mAh pili var ve tek şarj ile yoğun kullanımda bir günü rahatlıkla geride bırakmanıza yardımcı oluyor. Hızlı şarj tarafında da 18 Watt değer mevcut. Böylelikle Type-C bağlantı kablolu adaptörünüzle ihtiyaç duyduğunuzda telefonu şarj edebiliyorsunuz. Tabii ki ürün hakkında daha fazla detaya erişmek için resmi web sitesine göz atabilir ve hoşunuza giderse yine mi.com.tr üzerinden satın alabilirsiniz. Başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.